Hola a todos, bienvenidos. Sevgili amigolar, Alex'le İspanyolca dersinin üçüncüsüne hoş geldiniz. Nasılsınız? Como estás diyorum. Sevgili amigolar, bildiğiniz üzere bu üçüncü dersimiz. Birinci ve ikinci dersimizi nerede izliyorsunuz? Hemen şu altta göründüğü gibi Sade Öğretmen Akademi YouTube kanalında izliyorsunuz. Birinci ve ikinci dersi izlemediyseniz lütfen bu videoyu durdurun. Daha sonra birinci ve ikinci dersimizi izleyin. Ardından buraya gelin. Neden bunu söylüyorum? Çünkü bu videoyu izlediğinizde bu hoca da ne diyor diyebilirsiniz. Çünkü ilk dersimizde harfleri, ikinci dersimizde de selamlaşmayı, hal hatır sormayı, isim sormayı, bunları öğrenmiştik. Şimdi ne öğreneceğiz? İşte burada yazdığı gibi, ben şimdi okuyacağım ama böyle bu hoca ne diyor demeyin. Los sustantivos, los artículos. Yani isimler ve artikelleri öğreneceğiz. Alkışımızı da aldıysak, sizler de hazırsanız, nasıl hazır oluyordunuz? Kalem, defter hazır ve Alex Hoca'yı dinlediğinizi hissettiğiniz an ben derse geçiyorum. Hazırsanız dersimize başlayalım. Evet sevgili amigolar, gördüğünüz üzere artikellerle konumuza başlıyoruz. Üçüncü dersimize başlıyoruz. Biliyorsunuz İspanyolca canlı dersimiz Sade Öğretmen Akademi YouTube kanalında her çarşamba saat 20.00'da. Şimdi artikeller ne demek? İspanyolca'da her isim bir artikel taşır. Ben size bunları önden söylüyorum. İleride örnekle anlatınca daha iyi anlayacaksınız. Artikel ne demek biliyor musunuz? O ismin önüne konulduğunda o ismin cinsiyetini ve sayısını belli etmek için kullanılır. Hani bizdeki lerlara benziyor ya, o manaya da gelecek ama anlatacağım. Kafanızda tam oturması için. Bunları not alın, videoyu durdurun. Bir, ne dedik? Ana kalemi bozdum bu arada. Çok iyi başardığımı düşünüyorum. Hemen şuradan bir tedavi ederek kalemimi. Sonra Sade Öğretmen Akademi kanalına bir kalem borçlu olmak istemiyorum. Evet, İspanyolca'da artikellerin İsimin öncesine konulduğunu yazdık. O ismin cinsiyetini ve ben okunuyordur inşallah, cinsiyetini ve sayısını belli etmek için kullanıldığını söyledik. Ve bu artikellerin de ikiye ayrıldığını söyleyerek bilinen artikel ve bilinmeyen artikel olarak ikiye ayrıldığını size söylemek istiyorum sevgili amigolar. Artikeller konusunu şimdilik bir kenara bırakıp isimlere geçelim. İsimlerin önünde artikelleri kullanacağımız için daha iyi anlayacağınızı düşünüyorum. Şimdi isimlere geçelim. Evet sevgili amigolar, isimler los sustantivos'a geçtik. Artikellere önce bir değindim bilerek. Şimdi daldan dala atladı gibi düşünmeyin. Sadece kafanızda önce oturmasını istiyorum. Ardından örneklerle daha iyi anlamanızı istiyorum. Evet, isimler İspanyolca, ben birinci ve ikinci derste söylemiştim. İspanyolca'da gördüğünüz her ismin iki cinsiyeti var. Biri femenino, dişi, diğeri de masculino. Pardon, masculino. Nasıl yani hocam diyorsunuz? Şöyle kafanızı kaldırın. Evin ortasında ne var? Televizyon. O televizyonun bile bir cinsiyeti var. Karşınızda pencere. O pencerenin dahi bir cinsiyeti var. Ya nasıl olur demeyin. İspanyolca'da böyle arkadaşlar. İşte bu dişi ve eril bölümüne, şuna masculino erkek dedik, ona Türkçe yazdık. Çok garip oldu. Şuna da femenino diyelim de buna da eril erkek demeyelim. Eril olarak yazalım. İspanyolca'da bu şekilde arkadaşlar. Yani bunu böyle öğreneceksiniz. Bizler tek olarak kullanıyoruz ama İspanyolca her isme bir cinsiyet yüklemiş. Bu cinsiyeti de nasıl anlayacağız? Az önce söylemiştim ya, artikellerle anlayacağız. Hiç kafanız karışmasın. O kadar kolay ki zaten konuştukça bunların ne kadar basit olduğunu daha iyi anlayacaksınız. İsterseniz şimdi örneklere geçelim, daha iyi kavramaya başlayalım. Evet sevgili amigolar, şimdi dersimizin sustantivos femeninos kısmına geldik. Yani dişi bölümüne geldik. Az önce söylemiştik dişi ve eril olarak ikiye ayrıldıklarını. Ben iki başlık altında size bunu açıklamaya çalışacağım. İlkimiz dişi. Şimdi burada kısaca SA yazıyor ama bunu selamun aleyküm olarak anlamayın. Sustantivos acabados yazıyor. Ben onu sığsın diye kısaltma olarak yazdım. Çok da önemli değil, bunu bilmeniz gerek yok. Burada öğrenmeniz gereken kısma geçelim. Şimdi dişi olduğunu nasıl anlarız bir ismin?
Sonunda örneğin kız çocuğu bu la chica. Sonunda eğer A harfi ile bitiyorsa bir kelimemiz A harfi ile bitiyorsa %90-95 aralığında diyeyim. Bu dişidir, yani femeninodur. O yüzden az önce bahsetmiştim ya artikeller. İşte burada örneğini size açıklıyorum. La artikeli geliyor. Yani dişi bir kelimenin dişi olduğunu anlayabilmemiz için kısacası başında la artikeli var. Sonra D harfiyle bitiyorsa eğer kelimemiz, ismimiz yine la artikeli gelecek. Böylelikle bunun dişi olduğunu anlayacağız. Bu da yine 90-95 aralığında. Yani bir kelimeyi eğer D harfiyle bittiğini görüyorsanız bu kesinlikle tam %100 demiyorum, dişidir ve la artikeli gelmek zorundadır. Şimdi Alex hocam diyebilirsiniz, biz bunun nasıl olduğunu, yani dişi mi erkek mi olduğunu %100 nasıl anlayacağız? Bunu da ilerleyen derslere artık böyle yazarak, okuyarak ve konuşarak başladığınızda bunun ileride sırıttığını anlarsınız. Tam olarak da anlayabilmeniz için bir sözlük temin edelim. O sözlükte bu dişi mi yoksa maskulino mu diye baktığınızda o ismin önünde bir ek olur. Ya F yazar ya da M yazar. Femenino ya da masculino'nun birinci harfini yazarlar. Böylelikle o kelimenin %100 hangi dişi mi erkek eril mi olduğunu anlarsınız. Ama buna çok kafayı takmayın. Zaten %90-95 doğru çıkar. Ben %100 istiyorum diyenler için de böyle bir bilgi vermek istedim. Yani şunu demek istiyorum. Şimdi bu chica kadın, yani dişi olduğunu anladık ya. Biraz sonra ben sustantivos masculinos'ta anlatacağım. Yani eril olanlarda el artikeli gelecek. Siz gelip burada el chica diyemezsiniz. Çok yani anlamsız olur. Çünkü artikeller çok önemli. O yüzden bunları lütfen not alın. Sade Öğretmen Akademi YouTube kanalı bana çay vermiyor. Ben buradan içip yudumlayamıyorum ama siz evinizde, sıcak ortamınızda yanınıza çayınızı kahvenizi alın. Nasıl olsa Alex Hoca anlatıyor. Videoyu bir tık durdurun. Hemen bunları not alın. Aklınıza yerleşsin. Çünkü bunu ilk dersimizde söylemiştik. Bir temelini attık. Binaların katlarını yavaşça çıkıyoruz. Siz şimdi 3. kata direkt çıkarsanız altlar boş kalır, olmaz. O yüzden hep adım adım ilerleyelim. Tamamlayarak ilerleyelim ki geriye dönüp baktığımızda aklımıza hiçbir şey takılmasın. Eğer aklınıza takılan bir şey olursa bakın şurada ne var? Telegram grubumuz var.
Ücretsiz bir şekilde Telegram grubumuza katılabilirsiniz. Oradan istediğiniz soruları sorabilirsiniz. Ben zaten katılan arkadaşlar bilir, cevaplıyorum. Bunu da nasıl öğreneceksiniz? Sade Öğretmen Instagram hesabını takip edip oraya mesaj atın. Ben Alex Hoca'nın İspanyolca Telegram grubuna katılmak istiyorum. Bana link verir misiniz derseniz oradaki arkadaşlar yardımcı olur ve size linki gönderirler. Evet, devam edelim. Kelimemizin son harfi Z ile biterse, la cruz gibi, bu da dişi olduğunu anlayacağız ve böylelikle de la artikelini kullanacağız. Bunlar %90-95. Hadi ben size kıyak olsun, %100 olarak la acción kelimesindeki iyon ekini gördüğünüz zaman bu %100 dişidir. Sonunda iyon kelimesini gördüğünüzde %100 dişidir ve la artikelini buraya yapıştıracaksınız. Gelip el artikelini, yani eril olan el artikelini kullanmayacaksınız. Zaten iki artikelimiz var. Yani bunların çoğul ve tekil olarak değerlendirmezseniz la artikeli dişiler için, el artikeli de eril, ben erkek diyorum ama anlaşılsın diye eril isimlerde de el artikelini kullanacağız. Ben bunu anladığınızı düşünüyorum. Şimdi de masculinos yani el artikeline geçiş yapalım. Sevgili amigolar, şu an sustantivos masculinos'a geçtik. Dişileri anladığınızı düşünüyorum. La artikelini anladığınızı düşünüyorum. Şimdi de eril artikelimiz olan el kısmındayız. Ben yine bu kalemi parçalamak üzereyim. Evet, parçaladım. Şimdi sevgili amigolar, burada selamünaleyküm, gene şaşırmayın. Bu selamünaleykümler böyle devam ediyor. Sustantivos acabados. Evet. Şimdi eril kısmına geldik. Bir kelimeye baktık İspanyolca'da sonu o ile bitiyor. Hemen bildik ki bu bir eril isimdir. Yapıştır el artikelini. Sonunda on'la bitiyor. Guion, yapıştır el artikelini. Şimdi bakın, ben bunları size söylüyorum. Bunları kafanızda oturtabilmeniz için not alacaksınız. Hemen videoyu tık durduruyoruz. Bunları not alıyoruz ve tekrar ediyoruz. Tekrar ettiğimizde o kadar kolay olduğunu anlayacaksınız ki hiç la ve el kısmını karıştırmadığınızı çok daha iyi anlayacaksınız. Zaten Telegram grubunda dediğim gibi ben ders sonrasında küçük bir mini quiz yapıyorum. Orada da detaylı anlatıyorum. Evet, son harfi N ile bitenler eril oluyor. El artikeli geliyor. Son harfi demeyeyim artık. Aje ile bitenler personaje, el personaje oluyor. Yani el artikeli geliyor.
R, R ile bitenler. Bunlar dediğim gibi bakın az önce yine tekrar ediyorum ki aklınıza tam otursun diye %100'e yakın ihtimaller olduğu için bunları zaten bu şekilde öğrendiğiniz zaman diğerlerinde de çok kolaylıkla kafanızda oturacak. Hangisinin dişi hangisinin eril olduğunu anlayacaksınız. Sonu R ile R harfiyle bitenler, Türkçe olarak söyleyeyim. El rotulador, el pastel, L harfiyle bitenler, şurada L yazıyor. Bir de Yunanca'dan İspanyolcaya aktarılan sonu ma ile bitenler, el sistema. Bunlar da el artikeli kullanılıyor. Burada şunu karıştırmayın. Şimdi hocam burada A var. Bu la olmalıydı gibi bir şey düşünmeyin. Buradaki ma olduğu için zaten çok fazla değildir. Yunanca'dan İspanyolcaya geçen kelimeler ma ile de bitiyorsa el artikeli kullanılır. Umarım çok iyi anladığınızı düşünüyorum. Anladıysanız videomuzun diğer bölümüne geçelim. Amigolar, dişi ve eril kısmını, ayrımlarını, la artikelini ve el artikelini artık hap gibi yuttuk. Sıra neye geldi? Bu isimleri tekil ve çoğul yapmaya. Hani bizde ler, lar var ya, araba, arabalar, elma, elmalar gibi. Aynı bu şekilde İspanyolca'da da tekil, çoğul nasıl yapılır kısmına geldik. Şimdi kelimenin sonuna baktık. Kelimenin sonundaki harflerimiz A, E ve O ile bitiyorsa, biz bu kelimeyi, ismimizi nasıl çoğul yapıyoruz biliyor musunuz? İngilizce bilenler bilir. S takısı var ya. Aynı bunun gibi. Hemen örneğini verelim. Coche. Arabaya sığıyor herhalde buraya. Ne yapıyoruz? Bunu çoğul yapmak için sonuna bir S getiriyoruz. Coches, arabalar oluyor. Bir örnek daha verelim. Mano. Mano. Baktık O harfiyle bitiyor. Bunu çoğul yapacağız. Manos. İşte bu kadar. İşte bu kadar kolay. Aynı İngilizce'deki gibi mantığı. Sonuna S harfini getirdiğimiz zaman bu bir çoğul kelimeye dönmüş oluyor. İkinci kuralımıza geçersek, kelimemiz sessiz harfle bittiğini varsayalım. Herhangi bir sessiz harf fark etmez. Sonuna çoğul yapmak için yine aynı İngilizce'deki gibi S getiriyoruz. Buna da örnek mesela bilgisayar, ordenador. Bu bilgisayar demek. Bunu bilgisayarlar diyebilmemiz için de sonuna S getiriyoruz. Bakın sessiz harfle R ile R harfiyle bittiği için sonuna ordenadoros, ordenadores. Ben bile söyleyemedim. Bir örnek daha verebilirsek papel.
Sonuna ne getiriyoruz? Sessiz harfle bittiği için S getiriyoruz. Papeles oluyor. Bu da kağıt, kağıtlar oldu. Ne diyormuşuz? Yani sessiz harfle bittiği zaman çok kolay bir şekilde S takısını getirip bunu çoğul hale getirebiliyoruz. Diyelim ki kelimemiz Z harfiyle, burada Z, benim Z'm biraz gariptir. Z harfiyle bitiriyorsa, geliyorsa biz ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bu Z'yi evine gönderiyoruz. Z'yi düşürüp oraya ses getiriyoruz. Yani nedir? Lapiz kelimesi örnek veriyoruz. Bu kalem olarak söylüyorum. Şu kalemden, deminden beri beni uğraştıran kalemden bahsediyorum. Buradaki kalemi kalemler yapacağımız zaman şu Z'yi uçurup evine gönderiyoruz. Lapices yapıyoruz. Bu kadar kolay. Balık örnek veriyorum. Ben bunları sığıyor mu bilmiyorum da biraz sıkıştırdım. Kara düzen çalışıyorum. Siz defterinize benim gibi yapmayın. Şöyle güzelce yazın. Ben şimdi ders anlattığım için bunu böyle sıkıştırarak anlatıyorum. Siz defterinize güzel aynı benim gibi kırmızı böyle nokta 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 yaparak aklınızda kalması için daha güzel not alın. Balık. Pez. Bu benim Z harfim bu arada. Bunu bilin, Alex'in Z'si. Buradaki Z'yi ne yapıyoruz? Hop evine gönderiyoruz. Peces yapıyoruz. Ve böylelikle de çoğul hale getiriyoruz. Son kuralımız ise kelimemiz, ismimiz S harfi ile bitiyorsa. Ne demek? Şimdi örnekle anlatalım. Compás. Compás. Şuraya tilde işaretinin önemini size söylemiştim. Compás. Eğer kendinden önce bir tilde var ise bu zaman ne yapıyoruz? Sonra compases yapıyoruz. Kendinden önce bir tilde olup olmadığına bakıyoruz S kuralında. Tilde yoksa kelimeyi olduğu gibi. Yani bunda örneği crisis. Baktık hiç tilde yok. Bunun çoğulu da yine crisis. İşte bu kadar. Lunes mesela. Yine lunes. Yani S kuralında tildeye bakıyoruz. Bizim bir tilde işaretimiz vardı. Yani şöyle ismin üzerinde oluyor idi. Anlatmıştık. Birinci ve ikinci dersi dinleyenler bilir. Eğer kompasesteki gibi tilde varsa, pardon kompastaki gibi tilde varsa compases yapıyoruz. Crisis'teki gibi herhangi bir tilde yoksa S'den önce olduğu gibi yapıyoruz. Tekil çoğul konusu işte bu kadar kolay sevgili amigolar. Hiç kafanıza takmayın. Derslerimiz 20 ders boyunca A1 seviyesinde İspanyolca dersimiz devam edecek. O yüzden bu derslerin sonunda hepimiz çok rahat bir şekilde İspanyolca konuşacağız. Hadi bakalım diğer bölüme bir geçelim.
Benim İspanyolcayı kavramaya başlayan, yavaş yavaş artık İspanyol gibi düşünen sevgili amigolarım. İsimleri ve artikelleri öğrendik. Tekil ve çoğul yapma işlemini de öğrendik. Şimdi videomuzun, dersimizin son bölümünde artikellerde bilinen artikeller ve bilinmeyen artikelleri söyleyerek örneklerle videomuzu tamamlayacağız. Bu dersimiz bu şekilde kolay bir şekilde geçecek. Şimdi bilinen ne demek? Varlığını bildiğimiz, daha sonradan öğrenmediğimiz. Şimdi buradaki takımız el ve los. Nasıl söylüyoruz bunu? Buraya ben bu arada şeyler yazmamışım ama şunları yazacağım. El libro. Bunu bildiğimiz bir kitap olarak söylüyoruz. Bunu çoğaltırken los libros olarak çoğaltıyoruz. El coche, bir araba. Ne diyoruz? Los coches olarak çoğaltıyoruz. El avión, bir uçak. Los aviones, uçaklar şeklinde çoğaltıyoruz. Bu masculino'du. Zaten bunların neden el takısı geldiğini biraz önce anlatmıştık. Bir de femenino'da geçelim. Burada şu an bilinmeyeni anlatmayacağız. Bilinmeyeni biraz sonra anlatacağım. Şu an bilineni anlatıyorum. Femenino, singular ve plural, yani tekil ve çoğul olarak la eki, las eki. Yani dişi de la'yı kullanıyorduk. Nasıl çoğaltıldığımızda da sonuna es getiriyoruz. Las oluyor. Şimdi la mesa, bir masa derken las mesas, masalar diyoruz. La mujer, kadın derken las mujeres, kadınlar şeklinde söylüyoruz. Burayı da gene hadi ben sessizce yapayım, siz söyleyin. La acción nasıl çoğalıyor? Las acciones şeklinde çoğalıyor. Bilinen artikellerimiz bu kadar kolay. El ve los masculino'da, la ve las femenino'da. Bunu el los gibi kafanızda karıştırmayın. El tekili, los çoğulu, la tekili, las çoğulu. Bilineni anladığımızı düşünerek hemen bilinmeyene geçelim. Bilinmeyenden sonra da örneklerimizde yolumuza devam edeceğiz. Sevgili amigolar, Ne demiştik? Bilinen artikeller ve bilinmeyen artikeller. Bilinen artikelleri az önce öğrendik. Şimdi de bilinmeyen artikeller. Böyle kara kara görüp de kafanız karışmasın. O kadar kolay işte, az öncekiler gibi. El ve la gibi nasıl el los oluyordu, la las oluyordu. Burada da böyle. Şimdi bilinmeyen bir artikel, yani bilinmeyen bir nesneden bahsettiğimiz zaman nasıl söyleyeceğiz? Aynı az önce söylediğimiz gibi burada el ve los olarak kullanıyorduk ya. Bunda da un ve unos, aynı femenino'da da una, unas olarak söyleyeceğiz. Yani un libro, unos libros. Un coche, unos coches. Un avión, unos aviones. Bu masculino'da şöyle de ortadan ikiye ayırayım karpuz gibi. Şimdi de femenino'da tekil ve çoğul bilinmeyen artikelden bahsettiğimizde una, unas. Una mesa, unas mesas. Una mujer, unas mujeres. Una acción, unas acciones. Şimdi bu bilinmeyen artikellerde de un ve unos, una ve unas olarak kafanızda oturun. Bilinen artikellerde el, los, la, las ya. Şimdi burada da un, unos, una, unas şeklinde kafanızda oturması gerektiğini lütfen defterinize ve aklınıza yazın. Şimdi örneklerle bu işi tamamlayalım. Bu dersimizi tamamlayalım. İsimler ve artikeller konusunu tamamen hayatımızdan öğrenmiş olarak çıkaralım. Bilinen artikelimize örnek vererek devam edelim. El hijo de mi amiga Rosa se llama Roberto. Ne diyoruz burada? Benim arkadaşımın oğlu, benim arkadaşım Rosa'nın oğlunun adı Roberto. Bakın burada yine bu kalem beni uğraştıracak. Evet. El artikelini kullandık. Görüyor musunuz? Tekil olduğu için el hijo, yani bir tane çocuktan bahsediyoruz. El hijo de amiga Rosa se llama Roberto. Benim arkadaşım Rosa'nın oğlunun adı Roberto'ymuş. Şimdi bunu çoğul olarak değerlendirelim. Bilinen artikelde Los hijos de mi amiga Raúl se llaman Juan y Camilo. Ne diyor burada? Yine benim arkadaşım Raul'un çocuklarının, bakın los hijos se llaman isimleri Juan ve Camilo'ymuş. Bilinen artikelde bu. Yani siz arkadaşınızın bir tanesinin çocuğunu söylerken el hijo diyorsunuz. Eğer çocukların sayısı fazla ise los hijos şeklinde cümlenizi kuruyorsunuz. Şimdi de bilinmeyen artikellere bir örnek verelim ve videomuza devam edelim.
Şimdi de bilinmeyen artikele örneğimizi verelim ve kafanıza cuk otursun. Birinci örneğimiz Mi amiga Rosa tiene un hijo. El hijo se llama Roberto. Bakın, bilinmeyen artikelde şunu kavramanız lazım. Burada ne diyor? Benim arkadaşım Rosa'nın bir oğlu var diyor. Şimdi siz bu oğlun tanımadığınız için burada ilk başta bilinmeyen artikeli kullanıyorsunuz. Çünkü o kişinin kim olduğunu bilmiyorsunuz. Ama artık size bahsetti ve ne diyor? El hijo se llama Roberto. Yani diyor ki benim arkadaşımın bir oğlu var. Onun adı se llama Roberto oluyor. Yani ilk başta bilmiyordunuz. Bu nedenle burada un artikelini, bilinmeyen artikelini kullandınız. Ama artık ondan haberdarsınız. Onu anlatırken, ismini söylerken ise el artikeli geldi. El hijo se llama Roberto. Onun adı Roberto. Umarım anladınız. Bilinmediği zaman un kullanıyorsunuz. Artık ondan haberdarsanız el artikelini, yani bilinen artikeli kullanıyorsunuz. Bir de dişi olarak ben size örnek vereyim. Bilinen artikelde dişi olarak örnek vermemiştim. Bilinmeyen de vereyim. La habitación tiene una ventana. La ventana está cerrada. Yani burada la habitación oda demek. Oda. La habitación iyonla bittiği zaman yine söylemiştim. La gelecek. Odanın penceresi var diyor. Ama bu pencerenin varlığından daha önceden haberdar değildiniz. O yüzden burada bilinmeyen artikel kullanıyoruz. Ama artık bunu size anlattığı bir pencere olduğundan haberdar oldunuz. Bunu anlatırken la ventana está cerrada. Pencere kapalı. Cerrar kapalı bu arada. Artık pencereden haberdar olduğunuz için bu bilinen artikele döndü. Una'dan la'ya dönüştü. Kısaca tekrar edeyim. Eğer bilinmiyorsa un artikelini, bilinmeyen artikelde artık o kişiden haberdarsanız ve cümle devam ediyorsa bilinen el artikelini femenino ve maskulino olduğuna, yani dişi veya eril olduğuna göre de uygun artikelini yerleştiriyorsunuz. Dersimiz burada bitti sevgili amigolar. Şimdi size ben bir ödev sorusu ekrana yazacağım. Lütfen bu soruyu yorumlara cevaplarını yazın. Ben hızlı yazan cevabını Sade Öğretmen Akademi kanalının yöneticilerine söyleyeceğim.
En başa sabitlemesini isteyeceğim. Yanlış olanları da yorumlarda ben kontrol ederek düzelteceğim. Ödevimiz gelsin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın demeden önce ödevimizi yazdım. Burada bilinen artikel ve bilinmeyen artikel. Buradaki boşluklara uygun artikelleri getireceksiniz. Bilinen bicicleta, móvil, niños'la hangi artikel gelecek? Bilinmeyen de ise aynı örneği verdiğim için bicicleta, móvil ve niños'ta hangi artikel gelecek? Lütfen boşluklara uygun artikelleri ekleyip bu ödevi yorumlara, videonun altındaki yorumlara yazın. Ben herkesi tek tek düzeltip, hatası varsa tabii, inşallah hatası yoktur ve doğru yazarsınız. Hepsini düzeltip cevap yazacağım. Yepyeni bir derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Adios amigos diyorum. Hoşça kalın.